Kadını tanımışsınızdır. Okula gelmişti. Hülya teyzesinin hizmetçisi diye yutturmaya çalışmışlardı hani. Meğer yeni komşularıymış. Ve şu kız, Figen, onun kızı. Doğum gününde aldığı marka çantayı hatırladınız mı? Kandan almışmış. Ama hakkını yemeyelim, sıkı çakmaydı. Sertifikayı da nereden bulduysa, belki de annesi temizliğe gittiği evlerden birinden yürütmüştür. Ve işte Ece'nin ailesiyle beraber sığıntı gibi yaşadığı ev. Dayısı diye yutturduğu adamın evi. Ha, kuzeni diye tanıştırdığı Mustafa da mahalledeki ayakkabı tamircisinin oğlu.
Doğum gününe gelen Mustafa mı?
Aynen o.
Aa.
Şov bitti.
Keremcan. Keremcan ne olur dur. Bir önce anlatayım, dinle.
Neyi dinleyeyim Ece? Neyi anlatacaksın ya? Yalan mı bunlar? Montaj mı?
Evet, babam battı. Ortadan kayboldu. Hayatta mı değil mi onu bile bilmiyoruz. Her şeyimizi kaybettik.
Harika.
Her şey parayla ilgili değil mi? Tabii ya. Bu çevrenin tek değer yargısı bu.
Hayır, güvenle ilgili. Aylardır beni salak yerine koydun ya. Oynadın.
Keremcan, anlatamadım. Kaybetmekten korktum.
Bitti Ece. Şimdi kaybettin.
İyi misin?
Biri bir şey mi yaptı?
Ambulans çağıralım mı?
Rahat bırakın beni ya. Gidin başımdan.
Aa, manyak mı ne? Tabii yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.